Mesut Özil mutlaka değişmesi lazım. Çok yüksek ihtimalle şimdi gönderilecek oyunculardan bir tanesi.
Hı hı.
Ama oynatıyor. Filmin sonunda hep Serdar Aziz oynuyor. Hepsini statta yerinde izledim. Ben gördüğümü söylüyorum.
Anladım.
Neden stoper istiyor konusuna ben hala benim aklım almıyor. Yani bana biraz tuhaf geliyor. Stoperle ilgili de hem Fenerbahçe'nin hem Galatasaray'ın Kaan Ayhan girişimi var. Sörloth olmayacaksa ben bu arkadaşa okeyim yani.
Hı.
Kolombiyalı. Stoperden çok sol çizgi konuşulması lazım Fenerbahçe'de.
Hı hı.
Borja iyidir Borja.
Borja iyi midir?
Bak izlesinler. Borja'yı ben beğendim.
Asist Analiz'den herkese merhaba. Fenerbahçe gündeminde Volkan Demir'le birlikte Fenerbahçe'nin gündemini konuşmaya başlıyoruz. Volkan abi hoş geldin.
Merhaba, nasılsın?
Nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Sen?
Ben de iyiyim. Harikasın. Yine her zaman olduğu gibi.
<laughs> Ya bırak bu işleri.
Cidden.
<laughs>
Şort, gömlek.
Çok sıcak baba ya.
Buradan bir...
Kusura bakmasınlar, böyle şort saygısızlık falan gibi algılanır bizim dönemimiz.
Yo yo.
Biz biraz eski dönem olduk artık. Bizim dönemimizde böyle işe şortla gitmek falan ters işlerdi yani.
Doğru. Yani.
Şimdi artık siz tabii daha Z kuşağı mı diyorlar, ne diyorlar?
Ben Z kuşağı değilim ama e, ya ben ya ben de yani böyle ben de keşke şort giyip gelebilsem de işte içeride Arda <laughs> çok izin vermiyor ona.
Y kuşağısın <laughs> diyelim.
O da işte senin döneminden değil ama senin dönemine şey olan
Vallahi pantolon giyemedim yani. Çok sıcak.
ya, bence iyi yapmışsın.
Allah affetsin yani, böyle bir sıcak olamaz baba.
Evet, çok sıcak maalesef. Burası yine iyi stüdyo.
Yani burası iyi de yani İstanbul yanıyor.
Evet.
Çok acil kaçmamız lazım.
İstanbul yanıyor, aynı zamanda Türkiye de ciddi anlamda yanıyor. Hani o da şaka bir yana.
Aynen öyle. Geçmiş olsun.
Evet, geçmiş olsun.
Allah rahmet eylesin hayatını kaybeden herkes için. Çok üzülüyoruz. Yani dün sosyal medyada paylaştığım mesajın aynısını burada da paylaşmak istiyorum. Bunu yapan şerefsizler, bunu yapan teröristler inşallah cehennemde değil, bu hayatta hepimizin göreceği şekilde cayır cayır yanarak ölürler inşallah. Yani bunu çok içten bir şekilde diliyorum. Çünkü bu bir insan öldürmek elbette büyük günah. Bu bence bir insan değil, bin insan öldürmekten bile daha büyük bir günah. Onun içinde yaşayan canlılar, o habitatın içinde yaşayan canlılar vesaire. Yani hakikaten o görüntüleri izledikçe insan, tabii biz insan hafızası biliyorsun, en büyük nimet unutmak.
Tabii.
Unutuyoruz, hayata dalıyoruz vesaire ama şöyle bir gerçek var ki yani bizim ülkemiz, başka ülkeler, hangi ülkede olur yapılırsa yapılsın bu dünyanın en büyük insanlık suçlarından biri.
Doğru.
Dediğim gibi bunu yapan kimse de, bu kundakçılar kimse de hepsi inşallah bizim gözümüzün önünde cayır cayır yanarak ölürler.
Ben de aynı dileklere katılıyorum. Şimdi şimdi geçeceğiz Fenerbahçe'ye işte. Yok futbola bilmem ne.
İşte diyorum ya, unutmak, o hafızayı düşünsene, sürekli bütün acılarını, beynindeki bütün acıları yaşıyorsun.
Ha.
Düzenli olarak aklına geliyor. Çok kötü bir şey. Biz tabii unuttuğumuz için Allah'a şükür ki unutuyoruz. Düşünsene sürekli o kafada onlarla yaşadığını.
Ya o ayrı mesele ama yani tekrar unutup tekrar yaşamak da çok makul olmasa gerek ya.
Ya aynen öyle. İnşallah bir daha da tekrar olmasın. Geçmiş olsun diyoruz. Allah rahmet eylesin hayatını kaybeden vatandaşlarımıza. Tekrardan geçmiş olsun herkese.
Konuya gelelim. Zwolle maçı, Fenerbahçe'nin hazırlık maçları, hazırlık süreci.
Evet.
Çok da yakından takip ettiğini görüyoruz bizler de.
Evet.
Ee, neler düşünüyorsun genel anlamda?
Ya şimdi e, Zwolle maçından dolayı biraz e, Hava bozuldu. Yani iki sıfırdan iki ikiye geldi maç. Onun öncesinde fena olmayan bir bakış açısı vardı Fenerbahçe'ye. Aslında çok farklı bir oyun yok. Yani ilk yarısı çok etkisiz. Gençler Birliği maçı dört sıfır biten Gençler Birliği maçı da ilk yarı sıfır pozisyon. Şu anda da ilk yarı sıfır pozisyon. Bir Miha Zajc'ın son anda Tisserand'a attırdığı gol. Son dakikada, son uzatmanın sonunda bir gol. Ve devamında da bir on beş dakikalık Zwolle maçında iyi futbol, işte Valencia'nın golü, sonra değişiklikler sonrasında da e, takımın tamamen düşmesi, iki sıfırdan maçın iki ikiye gelmesi altmıştan sonra. Şimdi şunu söyleyeceğim. Elbette hazırlık dönemi, yani klasik, işte daha çok zaman var vesaire vesaire ama bazı şeyleri de görüyorsun.
Hı hı hı.
Şimdi milli takımdan dönen oyuncuların çok hızlı bir şekilde kendine gelmesi lazım. Fenerbahçe için en önemli iki tane oyuncu Ozan Tufan, İrfan Can Kahveci.
Doğru.
İkisinin de durumu çok iyi değil fiziksel olarak. Bu bir. Üç, Mesut Özil. Yani şu tempoyla, ha, tabii ki bağırsak enfeksiyonu geçirdi, bir sakat, yani rahatsızlığı vardı. Onun ardından maça çıktı. İlla ki bunlar etkiler. Sıcak hava vesaire ama yani görüntü e, çok büyük bir değişim yok. yüzde beş on belki daha iyi geçen sezona göre, biraz daha iyi ama yani mesela Zwolle maçında çok pas hatası yaptı ilk yarıda. Yani o kadar Fenerbahçe'nin kötü görünmesindeki temel sebeplerden biriydi. O pas yüzdesinin düşüklüğü. Mesut Özil mutlaka değişmesi lazım. Bu görüntüyle oynaması zor. Bu tempoyla oynaması zor. Art tamam, istediğin kadar yetenek. Yani Mesut'un, şimdi tekrar tekrar aynı şeyleri söylet, söylettirmesinler bana ama Mesut'un yeteneğine, kalitesine, geçmişine, işte ara paslarına, kadife ayağına falan söylediğimiz hiçbir şey yok. Ama bu tempoyla mümkün değil.
Evet.
Mümkün değil yani. Çok açık ve net söylüyorum. Ha nedir? İsminden dolayı iki üç maç oynar. E bakarlar, taraftar da zaten gördükten sonra hani niye Mesut oynamıyor, niye Mesut oynamıyor diye soran taraftar da gördükten sonra çekerler kenara.
Hı hı hı.
Bu kadar net. Kim olursa olsun yani. İstediğin kadar ismin dünya markası olsun. Sahada o tempoyu yakalayamazsan senin teknik direktör arkanda bir yere kadar durabilir.
Tabii tabii.
Yani benim gördüğüm kadarıyla şu anda bayağı bir sıçrama yapması lazım Mesut Özil'in. Serdar Dursun biraz etkisizdi. otuz otuz beş dakika zaten görev aldı. Yani Serdar, ama şunu söyleyeyim, Serdar'dan kimse bir Vedat Muriç falan beklemesin.
Yo, beklemesin tabii.
Yani burada çocuğu da haksızlık yapmayın. Yani şimdi Serdar alternatif bir oyuncu olarak alındı. İşte yeni alınacak santrfor geldikten sonra Serdar işte altmıştan yetmişten sonra işte pres yapsın, rakip savunmayı zorlasın vesaire. O yüzden alındı. Yani Serdar çok büyük bir süperstar olarak yani tamam Bundesliga ikide yaptıkları ayrı, bedelsiz olarak gelmiş olması. Hani transfere baktığın zaman kriterler güzel. Türk pasaportu var. Ama dediğim gibi kimse ya işte saçları öyle tarıyor diye <laughs> Vedat Muriç olacak diye bir şey yok yani. O yüzden bu haksızlığı da çocuğa yapmayın. Ama Serdar kötü bir maç çıkardı Zwolle maçında. Daha iyi maçları olacak, onu söyleyeyim. Benim en çok dikkatimi çeken oyuncu, iki tane oyuncu.
Mert
Mert Hakan sonradan girdi. İlk on bir olarak söylüyorum. Bir, Marcel Tisserand. İki, Miha Zajc. Bu iki adam da belki bu sezonun <laughs> kadro planlamasında yoktu sezon başında.
Evet.
Ama şöyle bir durum var. Üçlü, senin çok sevdiğin üçlü savunmaya geçti Pereira biliyorsun. üç dört üç ya da üç dört iki bir diyeceğim bir sisteme geçti. Sağ stoperin hanımı.
Marcel Tisserand.
Evet.
Ya hakikaten adam normal stoperden çok kendi performansını çok değiştiriyor. Yani normalde stoper oynadığı anda her an hata yapabilecek bir görüntüsü var. Üçlü oynadığında çok farklı.
Evet.
Çünkü neden? Sağ bek biliyor. Sağ bek oynamayı da biliyor.
Hı hı.
Hani hem stoper hem sağ bek gibi oynuyor. Hep o, o sayının arkasına gelerek o boşluğu, o açığı kapatıyor. Tisserand bir, Miha Zajc iki. Miha Zajc da bu kadronun orta saha rotasyonunda ya kardeşim zaten orta saha kalabalık. Burada Miha Zajc'ı ne yapacaksın? Miha Zajc'tan hiçbir şey faydalanamazsın, gerek yok filan denildiği ortamda adam şu an rotasyonda herkesi bir bir sırayla geçiyor. Yani bence Mert Hakan'la birlikte orta sahanın en hazır oyuncusu.
Öyle mi diyorsun?
Kesinlikle.
Üçüncüye kim kim koyarsın?
Gustavo.
Gustavo.
Yani
üç dört iki birde zaten dört tane orta saha oyuncusu olacak. iki tanesi futbol menajer tabiriyle A M C forvet arkası. Yani iki tane de merkezde olacak. Yani toplam dördü nasıl şey?
yok. Pelkas var.
Ha, Pelkas.
İrfan var. Hani o sen orayı şey olarak karıştırdın. Ben iki M C'den bahsediyorum.
Hmm, iki M C'den.
Senin söylediğin iki tane M C'den bahsediyorum.
Anladım.
Orada şu anda Mert Hakan Zajc ikisi.
Öyle diyorsun.
Evet ama tabii biri defansif biri ofansif tercih ediyor genelde o ikilide.
Hı hı.
Zajc'la Gustavo'yu oynattı mesela son maç.
Hı hı.
Atıyorum Mert Hakan'la Sosa daha dengeli bir ikili olabilir. Ama dediğim gibi Zajc'ı nasıl gönderecekler çok merak ediyorum. Gönderecekler mi ya da?
Aslında şöyle de bakmak lazım Volkan abi. Oynaması da oyuncu için değerli. Zira hani takımlar da takip ediyordur Zajc'ın İtalya'dan performansını. Bu anlamda da hani göndermek istenilen t-, takımlar da bu anlamda Zajc'ın biraz daha güçlü olunabiliyor.
Ha diyorsun ki en azından hani bir piyasası da oluşuyor.
Evet. Ki, ya hazırlık maçlarında olmaz ama yine de hani
Ben çok zannetmiyorum. Hazırlık oluşsa geçen sene zaten Serie A'da oynamış adam. Oluşsa oluşurdu.
o da doğru.
Yani ben çok zannetmiyorum onu.
Şöyle yani kadro dışı bırakmaktan daha değerli. Ondan bahsediyorum. En azından hani gö-, gönderileceği takım şey diyecek, e, bu adam orada antrenman yapmış denilecek yani.
Tabii ki. Ya ben şuna ben şuna eminim mesela Nabil Dirar çok yüksek ihtimalle şimdi gönderilecek oyunculardan bir tanesi.
Hı hı.
Ama oynatıyor. İki maçta da oynattı.
Evet işte.
Pereira kimsenin, kimseye ön yargılı değil. Dirar'ı da kullanıyor. Thiam'ı da kullandı.
Evet.
Göndermeyi düşündü. Bu arada Thiam kararını bilmiyorum. Bir daha bir gözden geçirsinler derim.
Öyle mi diyorsun?
Vallahi yarın öbür gün büyük soru işareti olabilir. Şimdi ben tabii Thiam olmadan bazı e, maçları da izliyoruz. Thiam hani şöyle, Thiam Fenerbahçe'nin birinci santrfor olmaz da bak gönderdiğiniz için pişmanlık yaşayabileceğiniz oyunculardan biri olabilir Mehmet Thiam. Bunu da burada kayıtlara geçsin diye söylüyorum. Şimdi <clears throat> Samatta iyileşti. Samatta muhtemelen sezona yani Adana Demirspor maçına mesela şey yetişmezse, bir santrfor yetişmezse Samatta ile başlar.
Hı hı.
Ama mesela Serdar Dursun dedik. İşte devamı yok şu anda. Mehmet Thiam biraz, Mehmet Thiam kararı ben de bekliyordum ama biraz şimdi Mehmet Thiam'sız maçları izledikten sonra acaba demeye başladım.
O şekilde. Anladım.
Mehmet Thiam konusunu bence Pereira ve ekibi bir daha bir gözden geçirmesi lazım diyorum.
O şekil. Dedim kampı e, az önce de hazırlık maçlarında, hazırlık döneminde yakından takip ediyorsun diye. Transfer konusuyla devam edelim.
Hı hı. Edelim.
Transferle alakalı sence şu an plan çalışma hangi bölgelere?
Şimdi iki tane nokta var. İki tane önemli nokta var. Birincisi santrforu zaten söylemeye gerek yok.
Evet.
İkincisi de stoper.
Hı hı.
Bu da Pereira'nın talebi doğrultusunda gelmiş bir yapılan bir çalışma.
Yine stoper alınacak yani.
Şimdi bak bana tuhaf geliyor. Neden? Ya, tabii ki teknik adamı sorgulamam. Bu ayrı bir şey. Ama bak senin elinde daha sakatlıktan çıktığı için son iki maç hatta üç maçta kullanamadı. Kasık sakatlığı yaşadı. Serdar Aziz var.
Evet.
Ki bence mesela bakıyorum yine dönüp dolaşıp filmin sonunda şey olur ya, filmin sonunda aynı hikayeye bağlanır ya. Biliyorsun Fenerbahçe'de Ali Koç döneminde on dönem Serdar Aziz dahil on tane stoper alındı.
Belki daha fazla bile olabilir.
ondan fazla da olabilir. Yani Diego Reyes falan katarsak ondan fazla da olabilir.
Hı hı.
Filmin sonunda hep Serdar Aziz oynuyor. Tamam mı? Bence bu sene de Serdar Aziz savunmanın, üçlü savunmanın orta stoperi. Yani solda değil sağda değil. Orta stoperi olarak sanki Serdar bana en e, şey adam gibi geliyor açıkçası. Yani oraya en yakın aday gibi geliyor. Tamam.
Gustavo oynar mı orada?
Yok, Gustavo bir kere denedi, bir daha denemedi. Gustavo orada olmaz artık. Gustavo orta saha. Serdar savunmanın ortası. Yedeği Kolker. Ya da şöyle diyeyim. Serdar savunmanın ortası, yedeği Lemos. Sağ stoper Tisserand Kolker, sol stoper Salah Novak.
Hı hı.
Yani şimdi böyle bir rotasyona sahipken
Kolker yedek mi diyorsun sen bu arada?
ya Tisserand'a göre ben gördüğümü söylüyorum kardeşim.
Hı. Anladım, anladım.
Kolker iyi olsaydı ben hazırlık maçlarının hepsini statta izledim.
Düşünce.
Bir tek Ankara Gençler Birliği maçı hariç Ankara'daki.
Anladım. Hı hı hı. Hı.
Hepsini statta yerinde izledim. Ben gördüğümü söylüyorum.
Anladım.
Tisserand şu anda sağ stoperde bence Pereira vazgeçmez ondan.
Anladım. Anladım.
Benim fikrim bu.
Anladım.
Serdar da dönünce Serdar'ı oynatır diyorum.
Anladım.
Ama neden stoper istiyor konusuna ben hala benim aklım almıyor. Yani bana biraz tuhaf geliyor. Stoperle ilgili de hem Fenerbahçe'nin hem Galatasaray'ın Kaan Ayhan girişimi var. Fakat beş milyon euro o iş.
Olmaz.
beş milyon euroya Fenerbahçe olmaz. Galatasaray'ı bilmiyorum.
Anladım.
Galatasaray alıyor altı milyon euroya adam aldı. altı buçuk milyon euroya. Berkan'ı aldı üç milyona.
Belki Trabzon'da alabilir. Onlar da nasıl veriyor?
Bilmiyorum bütçeleri.
Örnek verdim bu arada sen.
Yani bütçeleri bilmiyorum. Ben Fenerbahçe beş milyon euro olmaz.
Anladım. Forvet, stoper, sol bek mi? Yani sol kenar.
Ee, Santrfor zaten.
Hı.
Santrfor'la ilgili de dün Sabah gazetesinde paylaştım.
İsim?
Ee, Miguel Borja ismi son derece ciddi.
Hı hı.
Palmeiras'a döndü biliyorsun.
Hı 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 hı.
Kolombiya'da kiralıktı. İyi bir gol istatistiği var. Ben de ismi ilk duyduğumda biraz böyle soru işaretiyle bakmıştım ama gördüğüm kadarıyla Fenerbahçe'ye fayda sağlayabilecek bir oyuncu gibi geliyor bana. Valencia'nın santrfor versiyonu gibi geliyor bana. Çok hareketli, çok hızlı bir, süratli bir oyuncu. Ben beğendim oyuncuyu ama yani şu, şu boyutta iş, görüşme var, temas var. Şu anda biten bir şey yok.
Anladım.
Miguel Borja ismi. Benim duyduğum e, Fenerbahçe'nin ön sıralarında, listesinin ön sıralarındaki bir isim. Açıkçası ben de yani Vedat Muriç, Sörloth olmayacaksa ki olmayacak gibi gözüküyor. Yani Lazio cephesi Vedat'la ilgili çok net söylüyorlar artık. Yani bizim böyle bir gündemimiz yok diyorlar.
Velat'la ilgili olmayacaksa, Sörloth olmayacaksa ben bu arkadaşa okeyim yani.
Hmm.
Kolombiyalı. Severiz yani Güney Amerikalı.
Değil mi?
Fenerbahçe'de zaten başarısız olan Güney Amerikalı sayısı çok az biliyorsun. Ya bir Meksikalı var, o da Orta Amerika yani.
Yok, evet.
Diego Reyes var.
Hı hı.
<laughs> Diego Reyes var mı? Yani Güney Amerikalı yok Fenerbahçe'de başarısız olan.
Yani evet.
Yani ya bu adamı nasıl aldınız be kardeşim diyeceğin var mı Güney Amerikalı?
Bir Maldonado,
Maldonado bile Şampiyonlar Ligi çeyrek finali oynadı abi.
o da öyle tabii.
Anladın mı? Hani en kötüsü olsun.
Tabii.
Bir de yıllar yıllar önce Simao vardı mesela.
Evet evet. Onu bilmem.
Simao çok eski. Yani doksanların sonu. doksan sekizlerde falan geldi yanlış hatırlamıyorsam.
E Fener'e gelen Güney Amerikalılar ya, Uruguay'dan Lugano vardı mesela.
Lugano, Edu, ondan sonra David, e, ya Brezilya onların çoğu da.
Edo. B- Gel Brezilya'da aynı. Tabii.
De, Marco Aurelio yani Ale, ya hayır Alex'i falan saymıyorum.
Luciano vardı. Evet. Alex vardı abi. Ne? <laughs>
Hani böyle sıradan, anladın mı?
Anladım anladım anladım.
Diğer öte yandanları sayıyorum.
Aha, aha.
Yani diğerleri de Mert Nobre. Ya Fener'de az mı iş yaptı abi?
Tabii. Geldi Beşiktaş'ta Beşiktaş biliyorsun.
Beşiktaş'ta da iş yaptı. Yani gitti Gençler Birliği'nde Erzurum'da bile iş yaptı. Yani adamın iş yapmadığı takım yok. Hani Güney Amerika'dan gelip şimdi bak en son Enner Valencia. Şu an taraftarın en sevdiği oyuncu.
Kesinlikle.
Yani neden? Adam süratli, gol vuruşu var, bir tekniği var. O Güney Amerika'nın şeyi var. Yumuşaklığı var adamda.
Tabii tabii.
Valla Güney Amerika'ya ben nedense hep sıcağımdır. Fenerbahçe'de de çok azdır yani başarısız olan. O yüzden bu isim benim hoşuma gitti. Ama biraz pahalı da bir oyuncu, onu da söyleyeyim yani.
Evet.
Palmeiras'ın on milyon euro bonservisle aldığı bir oyuncu. Ha, Türkiye'ye geliş şartları ne olur bilmiyorum. Son
Bonservis konusu Fenerbahçe kaça çıkabiliyor?
şu anda hiçbir şeye çıkamıyor. Şu anda göndermesi lazım.
Hmm, anladım.
Yani şu anki görüşmeler tamamen adam gönderirsek vesaire gibi ihtimaller üzerine.
Yani benim şöyle bir bilgim var. Borja için Palmeiras kulübünün üç buçuk milyon euro civarında bir teklife okey vereceği.
Bir buçuk yıl sözleşmesi kalmış zaten.
Evet.
Biraz artık
Yani üç buçuğa, yani on milyon euroya al- aldıkları için üç buçuk hani biraz da net bir rakam, normal bir rakammış gibi.
normal.
Bir buçuk yılda kontratı var zaten.
Ya iyi adam.
Yani önümüzdeki yıl üç buçuk isteyemez mesela. Hani bir buçuk yıl var ya, ha, isteyemez yani.
Devre arası bile isteyemez. Devre arası bile isteyemez.
O yüzden şey neydi onun adı? üç buçuk makul. Yani üçe falan bağlanır, iki sekize falan bağlanırmış gibi geliyor yani.
Yani bence de e, o seviyeler olur ama tabii bunlar için adam göndermen şart.
Eğer ciddi olurlarsa e, tabii.
Adam göndereceksin, bütçeyi açacaksın, maaş bütçesini, bonservis geliri elde edeceksin. Kısacası durum bu. Sol çizgi dedin. Benim esasında stoperden çok sol çizgi konuşulması lazım Fenerbahçe'de.
Hı hı hı.
Bu benim kendi fikrim.
Evet.
Hani Pereira stoper istemiş ayrı. Pereira'nın görüşü tabii ki onun görüşü geçerli olacak ama sol çizgi sadece Caner var orada.
Evet.
Yani Ferdi oynuyor. Ferdi sol çizgi oyuncusu olmaz.
Evet.
Ferdi ya sol forvet olur. Pelkas'ın alternatifi olur. Veya sağ forvet olur. Mesut'un, İrfan'ın alternatifi olur. Hani forvet arkası diye bir yer yok bu sistemde.
Hı hı.
Yani o tarz hani üç dört iki birin o ikisinden biri olur Ferdi.
Evet, anladım.
Yani onun ötesinde olmaz. Caner'in çok alternatifsiz kaldığını düşünüyorum. Çünkü Nova hep stoperde kullanıyor. Hiç Caner'in bölgesinde kullanmıyor.
Evet. Hı hı hı. Hı.
Bence Fenerbahçe'nin Santrfor sonrasında sol çizgi oyuncusuna ihtiyacı var. Ama Pereira da stoper diyor. Bakalım ne olacak yani.
Bir Alioski ismi dönüyordu. O da Al Ahly ile imza.
İmzayı attı. Al Ahly'ye imza attı.
O da zaten kontratı bekliyordu. Öyle bir kontrat bekliyordu yani.
Aynen, bir Van Aanholt vardı, bir Ala, e, Alioski vardı.
Evet. Alioski.
Biri Arabistan'a gitti, biri Galatasaray'a gitti. Şu anda orada bulabileceğin oyuncu da yok yani.
Solda anladım. Yine o çizgi oyuncusu aranıyor değil mi? Yine Alioski, Van Aanholt tarzı bir çizgi oyuncusu.
Yani benim fikrim bu.
Anladım.
Benim fikrim.
Anladım.
Bence bulması lazım ama nedense hiç o konuyla ilgili bir girişim yokmuş gibi bilgiler geliyor.
Avrupa Şampiyonası'nda sol çizgide oynayıp e, sağ ayaklı oyuncuların performansı çok yukarıya çıktı.
Spinazzola.
Evet, yine Danimarka'da e, Mehle vardı, Joakim Mehle.
Mehle.
Yani bir Ozan Tufan'ı orada bir şey yapabilir mi diye bir düşünmedim değil. Şu an aklıma geldi yani.
Yani sağ çizgi olabilir ama sol çizgi olmaz.
Kadro içerisinde dönüşüm çünkü yani sürekli bir al al al, bu sadece Fenerbahçe üzerinde değil, genel soruyorum bunu.
Doğru doğru.
Hani kadro içerisinde dönüşüm hem de merkezden o Gustavo'yu da o yüzden sordum. Mesela stoperi Gustavo'dan şey yapıp hem de orta saha rotasyonundan bir kişiyi savunmaya çekmek.
Sağ çizgi ya stoper de var ki zaten kardeşim.
O stoper de var ya.
yedi tane stoper var şu an takımda.
Ya bir takımda yedi stoperin olması, yani hepsi bir de transfer olan oyuncular yani.
Gustavo hariç. Evet.
Hani altyapıdan falan olsa eyvallah diyeceğim.
Yok ya, yedi tane transfer edilmiş stoper var. Daha stoper alıyoruz. Yani böyle bir mantık bilmiyorum. Yani Fenerbahçe herhalde bayağı gönderecek yani sekiz on tane adam gönderecek ki stoper bile arıyorsan şu kadroda demek ki sekiz on tane gidecek yani.
Evet. Ya şöyle söyleyeyim. Şu anlamda Fenerbahçe'nin eli çok kuvvetli. üç tane ilk on birde üç tane de yedek kulübesinde Türk oyuncu olması gerekliliği e, olduğundan ötürü hani bir de olmasaydı hani bu e, şey Fenerbahçe bunu sağlayamıyor olsaydı iş daha
Evet. üç tane yedek kulübesinde değil ya. Daha fazla yedek.
daha fazla ama üç tane yine e, hani minimum üç.
Ha, yo on beş tane alamıyorsun.
Minimum üçten var.
Yani yirmi bir kişilik kadro var. on iki tane yabancı alabiliyorsun kadroya.
Tabii. Evet.
Tamam mı? dokuz tane Türk oyuncun olması lazım.
Evet.
Evet evet yani ya Fenerbahçe'nin Türk oyuncu sıkıntısı yok.
Minimumdan bahsettim.
Altay Altay Berke, Nazım, Serdar Aziz, Caner, Ozan Tufan, İrfan Can, Mert Hakan, Ferdi Kadıoğlu henüz daha Türk statüsünde başka bir takım seçmediği için.
Ha bir de o öyle bir sıkıntı olsaydı bu kadar. Evet. Evet. Hı hı.
Ferdi Kadıoğlu, Sinan Gümüş, Serdar Dursun ya var yani.
Evet.
O yani on bir yaparsın Fenerbahçe'de Türk oyuncudan.
Net yaparsın. Net yaparsın.
Ee, Fenerbahçe'nin Türk oyuncu sıkıntısı yok tabii ama bu kararı desteklediğimiz anlamına gelmez. sekiz artı üç kararını kararı desteklemiyorum.
Tabii ben de destekliyorum.
Yani doğru bulmuyorum. Bence takımların dengesini bozmuş bir karar. Ee, ama Fenerbahçe'nin Türk oyuncu sıkıntısı yok yani.
Başka değinmek istediğin herhangi bir konu var mı diye bir topu bırakayım sana.
Başka değinmek istediğim herhangi bir konu, yani transferde santrfora kilitlenmiş durumda. Onun dışında e, şu anda beklenti var.
Hı.
Başka bir somut bir gelişme de yok. Ufak tefek e, temasları zaten aktarıyoruz onları.
Taraftarın şöyle bir birkaç e, tweette okudum. Sörloth'la Vedat, yani Sörloth'un adı çıktıktan sonra bir Vedat Muriç İstanbul'da da geldi ya, acaba Fenerbahçe ile mi anlaşılacak? İşte Ali Koç Sörloth'u değil de Vedat'ı mı getiriyor ya tarzı cümleleri vardı. Sen ne düşünüyorsun?
Yok.
Ya, yo yo imza anlamında değil.
Yok.
Vedat hani bu kadar hor görülecek bir oyuncu değilmiş gibi geliyor bana ama.
Hor görmüyor canım kimse.
Ya benim okuduklarım öyleydi en azından.
Yani e, Vedat gelse zaten şu anda Fenerbahçe hiç oyuncu aramaz.
Değil mi?
Yani Fenerbahçe zaten istediği bir oyuncu Vedat ama Lazio bırakmıyor şu an itibariyle.
Bırakmıyor.
Transferin son gününe doğru hani
Olabilir. Bak bir şey demiyorum. Şu an bugün, bugün itibariyle bırakmıyor adamlar.
ben Vedat'ı tekrardan Türkiye'de net izlemek isterim. Vedat'la Sörloth'u çok isterim Türkiye'de izlemek.
Ben de isterim. Ben de isterim ama yani görüntü itibariyle Lazio'nun çok bugün bırakmadığı bir oyuncu Vedat.
Hı hı hı.
E bırakmıyorsa da zorla kaçırıp getiremeyeceğine göre başka alternatiflere yöneleceksin.
Değil mi?
Borja iyidir Borja.
Borja iyi midir?
Bak izlesinler. Borja'yı ben beğendim.
E, senden scout da olur mu acaba? Onu merak ediyorum.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Bunu bana kim söyledi? Ahmet Selim Kul söyledi. Ben mesela bazı oyuncular, şimdi isim vermeyeyim, Fenerbahçe'ye geldiğinde çok şişirildi böyle.
Aha. Kemal Adem'in şişirme videosunda biliyoruz sadece.
Daha Kemal Adem fotoğrafı ben benim.
Ha.
Kemal Adem'in fotoğrafı çektim ben.
Ha.
Şey fotoğrafı. Hayır hayır benim üstümden zıplıyor. Röportaj yaptım ya, hatırlamadın mı?
<laughs> Yok, görmedim ben.
Kemal Adem'i vallahi hemşerim ama maalesef bu kadar fırsatları tepen bir oyuncu çok az olur.
Evet, çok.
Tebrik ediyorum kendisini.
Değil mi?
Süper Lig'den bile talibi yok şu anda.
Şaka yapıyorsun yani.
Evet maalesef. Süper Lig'den bile talibi.
Va- var mı son eklemek istediğin herhangi bir şey?
Teşekkür ediyoruz. Ee, güzel yorumlara okuyoruz hepsini tek tek.
Ben teşekkür ederim.
Çok güzel yorumlar yapıyor hepsi.
Sen kapanışı sen yap, biliyorsun artık YouTube'u.
YouTube. <laughs> tek, tek, tek zor oluyor kardeşim.
<laughs> Öyle mi diyorsun?
Evet.
O zaman abi ağzına sağlık, teşekkür ediyorum.
Sağ ol. Görüşürüz.
Fenerbahçe gündeminden bugünlük bu kadar. Haftaya tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.